Tekrardan selamünaleyküm. Üçüncü dersimiz, dördüncü harfimiz. Şimdi iki neydi?
Dördüncü mü?
İki neydi?
Ku.
Ku. Üç neydi?
Tabure.
Dört de jip. Dört çarpı jipler var ya, 4 çarpı 4 jip diyorlar.
Araba değil mi o?
Jip.
Hı.
Jip de bir arabadır tabii ki. Tamam. Dört neymiş? Jip.
Hı hı.
Jip diye ezberlemeye çalış.
Jip.
Heh. Şimdi bunlar neydi? Dediğim gibi üçüz kız kardeşler.
Ku, tabure ve jip.
Evet, onları öğrendim. Bunlar üçüncü kız kardeşimize geldi. Birincisi kimdi? Baloncu.
Baloncu. B.
B. Nesi vardı?
Pervane.
Altta.
B. Alt.
Aşağıda, altında bir tane pervanesi var. İkinci kız kardeşimizin adı neydi?
T.
Aferin, mahreçte doğru yerleşiyor.
<laughs>
İki tane nesi vardı bunun?
Yumurta.
Tabak gibi, içinde de yumurta ya da tava gibi içinde iki tane yumurta ama yumurta yani bunlar.
Yumurta. Hı hı, yumurta dedim ben de.
Evet. Şimdi gelelim üçüzümüzün üçüncü kız kardeşine. Bunlar üçüz oldukları için birbirlerine çok benziyorlar. Sadece küçük küçük ayrıntıları var. Biraz onlara dikkat ettik mi zaten ne yapıyoruz biz? Hemen onları birbirinden ayırabiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu S'nin
S mi o?
S'nin çok özel bir durumu var. Bunun dili kocamanmış, ağzına da sığmıyormuş.
<laughs>
Sen de bir çıkar bakayım. Kocaman bir dili var. Ağzına da sığmıyor. Konuşurken de dilini hep dışarıda tuttuğu için peltek peltek konuşuyor.
Hiçbir şey anlamadım senden.
Dili kocaman olduğu için dışarıda ya böyle ağzının içine sığmıyor. O yüzden de peltek peltek konuşuyormuş.
Hı hı, sanki pati pati <laughs> diyorsun.
Peltek peltek.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi bu bizim kızımız çok güzel süslü sepetler yapmayı seviyor.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi ay bu çiçekçilerde sepetler var ya, çiçeklerle süslenmiş hazır çiçekler ama bunlar sahte çiçek, gerçek çiçekler değil.
Anne. Anne, ben zannettim bu S bir tane kız değil de erkek.
Hayır hayır, o da kız. Bu da sesi ince kız. Tamam mı? Efendime söyleyeyim. S bak, bu aynen sepet gibi düşün, hayal et. Burası sepet, tamam mı?
Hı hı.
Bu sepette de ne var? 1, 2, 3 tane de gül var.
G. Hı hı.
Ne varmış? 1, 2, 3 tane gül varmış.
G. Anne.
Şimdi
Buradaki güller de üç tane ya. Buradaki de üç. Buradaki üç. Buradaki de üç.
evet. Şimdi bu sepette 3 tane gül görmüşsek o kimin sepeti? Onu kim yapmış? S yapmış.
Hı.
Çünkü kendisinde olan bu 3 tane gül gibi süslediği sepetlerin içerisine her zaman Renkleri değişiyormuş ama her zaman 3 tane gül koyuyormuş. Ne koyuyormuş?
Gül.
3 tane ama.
Hı hı.
Neden? Çünkü kendisi de sepete benziyormuş.
Hı.
Sepetin içinde de ne varmış? 1, 2, 3 tane gül varmış.
Anne, bu üçüsü de kardeşe benziyor.
Hı.
Ha. Bu en küçük kardeş, bu ortanca, bu en büyük kardeş meğer.
Evet, o biraz uzun boyluymuş.
Hı hı.
Şimdi bak. Sepetleri böyle yaptıktan sonra ne yapması lazım? Bunların dükkanlara gitmesi lazım ki satılsın da S'de parasını kazansın, değil mi?
Hı hı.
Hı. Bunun bir arkadaşı var. Arkadaşı da aynen S gibi peltekmiş.
Öyle mi?
Onun da dili her zaman dışarıdaymış böyle. Bir dilini çıkarıp konuşsana bak, böyle konuşmak da biraz zor.
Dişi sevmez mi? Esas tehze.
Evet, S'nin arkadaşı da dili uzunmuş.
<laughs>
O da peltek konuşuyormuş.
Sesi.
Aynen aynen. S S S S S S.
Esun.
S S S S S S.
Se se se.
Ay, aynen öyle. Dili dışarıda. Onun da jipi varmış. S'nin yaptığı çiçekleri, çiçekli, güllü sepetleri ne yapıyor? Getiriyor. Jipin arkasına yüklüyor. Arkadaşı da, o da peltekmiş zaten. Arkadaşı da götürüp dükkanlara teslim ediyormuş. Bu resim çiçekleri efendime söyleyeyim. Böylece arkadaşı da S'nin para kazanmasına yardımcı oluyormuş.
Anne, bu su mu bunlar?
Onlar su değil. Süslemek için kullandığı diğer aparatlar.
Ama şurada başlıklar var ya.
Aa, onlar kurdale.
Ee,
Kurdale bağlamış çiçeğin sepetinin üstüne.
ha, çok çok yapamamışsın ama yine de olmuş.
Bak bunlar becerememiş mi?
Becermişsin ama çok da keşke tam birleştirseydin. Daha güzel olurdu.
Tamam. Bir dahaki sefere sen çiz bakalım, sen nasıl yapacaksın? Onu görelim, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederiz. Bizim bugünkü dersimiz bu kadar. Günlük 3 sayfa ders yapacağız. 3 yükleme yapacağız. Büyükler yani yaş grubuna göre 5 harf, 10 harfe kadar çıkartılabiliyor. Ama bu yaş grubuna ben 3'er harf yeterli görüyorum gün içinde. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.